Merhaba değerli arkadaşlar. Dersimizin konusu tam sayılarla bölme işlemi. Yine her zaman olduğu gibi konu anlatımı, uygulama sayfası ve birbirinden güzel yedi tane pekiştiren sorumuz var. Videomuzu sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Dersimize başlayalım. Değerli arkadaşlar, tam sayılarla bölme işlemini yapmak için iki tane önemli notumuz var. Birincisinden başlayalım. Notumuz ne diyor? Diyor ki tam sayıların işaretleri aynı ise bölümünün sonucunun işareti pozitiftir. Aşağıdaki görsele baktığımda bakın işaretler aynı, eksi eksi artı artı olunca işlemin sonucu daima pozitiftir. Alttaki bir örneğimize baktığımız zaman ikisinin işareti eksi, o zaman sonuca hemen ben artı yazabilirim. on beşi beşe bölersem üç, yani o zaman bu işlemimin sonucu artı üçtür. Bir alttaki örneğe baktığımızda ikisinin işareti artı, sonuca ben hemen artı yazıyorum çünkü işaretler aynı. yirmiyi dörde bölersem kaç eder? Bakın beş eder. O zaman bu işlemimin sonucu artı beştir. Diğer sayfamıza geçiyoruz. İkinci maddemiz, ikinci maddemiz ne diyor? Bu sefer diyor ki tam sayıların işaretleri farklı ise bölümümün sonucunun işareti negatiftir. Yine alttaki görsellere baktığımızda bakın eksi artı, artı eksi bu şekilde farklı olursa sonuç daima negatiftir. Yine alttaki örneğe baktığımızda artı kırk eksi sekiz, bakın işaretler ters yani farklı. O zaman hemen sonuca ben eksi yazabilirim. kırkı sekize bölersem kaç eder? Bakın beş. O zaman işlemimin sonucu eksi beştir. Bir alttaki örneğe baktığımda bu sefer eksi artı yine işaretler farklı. Sonuca ben eksi yazıyorum. on iki bölü altı kaç eder? iki. Bu şekilde işlemimin sonucu eksi ikidir. Değerli arkadaşlar, uygulama sayfasına geçiyorum. Uygulama sayfasında bizden ne istiyor? Aşağıda verilen işlemlerin sonucunu bulalım. A'dan başlıyorum. İşaretler aynı mı? Aynı. Sonuca ben artı yazıyorum. on bölü beş kaç eder? iki. B'ye geçiyorum. İşaretler aynı mı? Evet. Hemen sonuca artı yazıyorum. otuz bölü altı kaç eder? Bakın beş eder. C'ye geçiyorum. İşaretler aynı mı? Hayır, farklı. O zaman eksi yazıyorum. yirmi dört bölü sekiz kaç eder? üç eder. D'ye bakıyorum. İşaretler aynı mı? Hayır, farklı. O zaman sonuca ben hemen eksi yazıyorum. dokuzu üçe bölersem kaç eder? Bakın eksi üç eder. Değerli arkadaşlar, konu anlatımı buraya kadar. Şimdi birbirinden güzel pekiştiren sorularımıza geçelim. Soru bir.
Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın iş, önce ne yapıyoruz? Bir hemen işaretlerime bakıyorum. İşaretler aynı mı? Hayır, farklı. O zaman sonuca ben hemen eksi yazıyorum. yirmi biri yediye bölersem kaç eder? Bakın üç eder. O zaman doğru cevabım B. Soru iki. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Önce işaretlere bakıyorum. İşaretlerim aynı mı? Hayır. O zaman eksi koydum. kırkı sekize bölersem kaç eder? Bakın beş eder. Doğru cevabım A. Soru üç. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada ne var? Çarpma var, sonra bölme var. Eğer bir işlemde çarpma ve bölme varsa sadece işlem önceliği bakın soldan sağa doğru yapıyorum. Yani önce ben şuradaki çarpmayı yapıyorum. Çarpmayı yapalım. İşaretler aynı mı? Hayır, farklı. O zaman hemen eksi koydum. dört kere altı kaç eder? Bakın yirmi dört eder. Tekrar yazıyorum. Eksi yirmi dört bölü eksi on iki. Şimdi tekrar işaretlere bakıyorum. İşaretler aynı mı? Evet. O zaman sonuca ben artı koyuyorum. yirmi dördü on ikiye bölersem iki. Doğru cevabım B. Soru dört. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bu sefer bölme ve çarpma var. Yine işlem önceliği nasıldır? Ee, çarpma ve bölme olan durumlarda hemen işlem önceliğini ben soldan sağa doğru yapıyorum. Yani bu sefer öncelik sırası bölmenindir. Artı on sekiz eksi üç işaretlere bakıyorum. Aynı mı? Hayır, farklı. O zaman eksi hemen koydum. on sekizi üçe bölersem kaç eder? Bakın altı eder. Buranın değeri eksi altıdır. Tekrar yazıyorum. Eksi altı çarpı artı iki. Bu sefer bakıyorum tekrardan işaretlerine. Biri eksi biri artı. Farklı mı? Evet. O zaman eksi koydum. altı çarpı iki kaç eder? on iki. İşlemimin sonucu eksi on ikidir. Doğru cevabım A. Soru beş. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? <clears throat> İşleme baktığımızda bölme var, toplama var. Öncelik sırası kimindir? Öncelik sırası tabii ki de bölmenindir. İşaretlere bakıyorum. İkisi de eksi olduğu için sonuca ben hemen artı yazıyorum. yirmiyi beşe böldüm. Kaç eder bakın? dört eder. Tekrar yazıyorum. Artı dört artı eksi on. İşlem ne hale geldi? Toplama işlemi haline geldi. Toplama işleminde kural neydi? İşaretler farklıysa büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorum. Büyük olanın işaretini veriyorum. Eksi altı. Doğru cevabım B.
Soru altı. Yukarıda verilen değerlere göre aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlıştır? A'dan başlayalım. A'yı B'ye bölmüş eksi iki. A'nın sonucunu bakın buraya yazayım. altmış dört bölü B'nin değerine bakalım. otuz iki. İşaretler aynı mı? Hayır, farklı. O zaman eksi yazdım. altmış dörtü otuz ikiye bölersem iki. O zaman A seçeneği doğru. A bölü C, A'nın değerini yazıyorum. Artı altmış dört bölü C'nin değeri kaç? Artı on altı. İşaretlere bakıyorum hemen. Aynı mı? Evet, o zaman artı koydum. altmış dördü on altıya bölersem bakın dört. O zaman B seçeneği doğru. C'ye bakalım. C'nin değeri kaç? Artı on altı bölü D'nin değeri kaç? Eksi sekiz. İşaretlere bakıyorum. Farklı. O zaman eksi yazıyorum. on altıyı sekize böldüm bakın iki. O zaman C seçeneği doğru. D'ye bakalım. B'nin değerini yazdım. Eksi otuz iki bölü. D'nin değerine bakalım. Eksi sekiz. İşaretler aynı mı? Evet. O zaman artı koydum. otuz ikiyi sekize böldüm. Kaç eder? dört. Bakın artı dört olması gerekirken eksi dört demiş. O zaman D seçeneği yanlıştır. Soru yedi. Diyoruz ki e, soru yedide diyor ki Şevval eksi yüz sayısını sırasıyla yukarıda verilen tam sayılara bölerek cevaplarını not ediyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Şevval'in not ettiği cevaplardan biri değildir? O zaman hemen ben ne yapıyorum? Diyorum ki eksi yüz tam sayısını eksi yirmiye, yani yukarıdaki tabloda verilen sayılara sırasıyla bölüp değerlerimizi not edelim Şevval gibi. İkisinin işaretine baktım. Eksi eksi, o zaman artı yazdım. yüzü yirmiye böldüm. Kaç eder bakın? beş. Bu birinci sayım. Diğer sayımı da yapıyorum. Eksi yüz bölü artı on. İşaretlere bakıyorum. Farklı. Sonucuma hemen eksi yazdım. yüzü ona böldüm. Kaç eder bakın? on eder. Diğer sayıma da bakalım. Eksi yüz bölü artı yirmi beş eşittir. İşaretler farklı mı? Bakın. Evet. O zaman eksi yazdım. yüzü yirmi beşe böldüm. Kaç eder bakın?
dört eder. O zaman diyorum ki buranın sonucu eksi dörttür. Diğerine bakalım. Eksi yüz bölü eksi elli. İşaretlere bakalım, aynı mı? Evet, o zaman artı koyuyorum. yüzü elliye böldüm. Kaç eder? ikiye eder. Şimdi dönüp seçeneklerime bakalım. Diyorum ki artı beş seçeneklerde var mı? Bakın var. Eksi on seçeneklerde var mı? Bakın B'de var. Geliyorum, eksi dört seçeneklerde var mı? Yok. O zaman doğru cevabım C. Diğerine bakalım. Artı iki var mı? Bakın artı iki burada var. O zaman e, Şevval'in not ettiği sayılardan biri artı dört değildir. Değerli arkadaşlar, dersimiz bitmiştir. Gününüz güzel geçsin diyorum. Hoşça kalın.